Adab. Mevlana Halid Ziyaüddin Bağdadi Kuddise Sirruh. Doğuşu Karadağ bin yüz doksan, vefatı Şam bin iki yüz kırk iki. Şemail. Boyu uzun, cüssesi azim, başı büyük, levni beyaz kırmızı karışık, gözleri iri ve siyah, burunlarının ortası yüce, dişleri seyrek, yüzü gökçek, sakalı siyah ve büyük, göğüsleri geniş, kolları uzun, vakarı ve mehabeti meşhur, beşaşetliydi. Hazreti Osman Zinnureyn neslindendi. Allame-i Cihan'dı, mücedditti. Künyesi Hüseyinoğlu Mevlana Halid Ziyaüddin'dir. bin yüz doksanda Osmanlı Devleti vilayeti olan Musul'da Şehruzar'da doğmuştur. Nesepleri Hulefai Raşid'inden Hazreti Osman Zinnureyn radıyallahu anh'a varır. Gençliğinde ilme çok hevesliydi. Süleymaniye'de zamanın büyük mütehassıs alimlerinden sarf, nahiv, fıkıh, şerh-i celal, mantık, mutavvel, kelam, hikmet ve sonra Bağdat'ta usulü hadis, tefsir gibi alet ve gaye ilimlerini tahsil edip ilme kalmayarak civar beldelerde yine mütehassıslarını bularak hesap, hendese, usturlap, heyet ve diğer zahiri ilimleri ikmal eyledi. Bundan sonra ledünni ilme hevesi arttı. Evvela hac farizasını eda maksadıyla Hicaz'a Haremeyni Şerifeyn'e gitti. Yolda Şam'a uğradı. Orada büyük hadis alimlerinden hadisi şerif okudu. Bir Kadiri şeyhinden Kadiri dersi ve icazeti aldı, sonra haccı eda etti. Dönüşte yine Süleymaniye'ye geldi. Muhammed Derviş Azimabadi Hazretleri ile görüştü. O da Hindistan'da Abdullah Dehlevi Hazretleri ile görüşmesini, onun hizmet ve sohbetlerinde bulunmasını şiddetle tavsiye etti. Bu isim kendine Hicaz'da Beytullah civarında bir meczup tarafından da tavsiye edilmişti. Hazreti Halid bu tavsiyeleri tuttu. Yaya olarak Hindistan'daki Dehla'ya gitti. Bir senede oraya vardı. Hazreti Şah Abdullah Dehlevi'yi buldu. Nazla, niyazla kabul olundu. Orada gece gündüz beş ay hizmette bulundu. Bu gidiş ve kabul oluş ve dönüş şöyle hülasa edilir.
Mevlana Halid bu kadar çok dini ve dünyevi ilimleri hamil olmasına ve bunları talebeye okutmasına rağmen tatmin olamıyor, bunalıyor, illa bir kamil mürşit arıyordu. Ona muhakkak bir ledünni ilim de lazımdı ki bu zahiri ilimleri halisane tatbik mevkiine koysun. İşte bu gayret ve arama hengamında tavsiyeler oldu. Hindistan'da Şah Abdullah Dehlevi yolu tutuldu. Hazreti Halid tabileriyle yola çıktı. Bir sene zarfında Dehla'ya varıldı. Şah Abdullah Dehlevi'nin hankahına girildi. Müracaat ettiler ve kendilerini tanıttılar. Süleymaniye, Bağdat ve Şam alimlerinden El-Hac Mevlana Halid Ziyaettin refikleriyle Hazreti ziyarete geldiler. Abdullah Dehlevi Hazretleri durumu manen bilmekle beraber avludakilere haber gönderdi. Halid kalsın. Refikleri eşyalarıyla birlikte memleketlerine dönsünler. Emir yerine getirildi. İkinci emir. Halid, Hankah'ın abdesthanelerini temizlemek hizmetine başlasın. Başlar, itiraz yok. Elde süpürge ve su kovası, yüzde derin ve tatlı bir tebessümle hizmet devam eder. Günler geçer, aylar geçer fakat Abdullah Dehlevi Hazretleri yüzünü göstermez. Aynı hal gece gündüz hizmet devam eder. Derken bir gün yorgunluk hali, nefsi zayıf bulur, Halid'e yüklenir. Ey Bağdat ve Şam diyarlarının büyük alimi, Ağniya ikliminin Mevlana Halid'i, deli mi veli mi belirsiz kişinin bir tek sözüyle kalkmış, dağlar, beller, diyarlar aşmış gelmişsin. Aradığını bulamamışsın. Hani mürşidi kamil? Vira sana pislik temizlettiriyorlar. Bunun ledünni ilmi nerede? Seyr-i sülûkü neresinde? Birden Halid'in mayasındaki ihlasın sıdk şimşeği çakar. Nefis, uzatma! Gerekirse vallahi sakalımla süpürürüm pislikleri, der ve işine aynı ihlasla devam eder. Şah Abdullah Dehlevi Hazretleri pencereden avluya bakıyor. Görür ki Halid'in elindeki süpürgeyi ve kovayı melekler taşıyorlar. Çağırır. Ya Halid gel. Pür edep gelir. Mürşid, oğlum Halid, ilmin cihanı tutmuş, bilgin dünyaya kafi. Tek noksanın bunlardan mütevellit nefsinin gurur ve kibriydi. Onu ayaklar altına aldın, işini melekler görür oldu.
İkinci emir. Mensup olduğumuz saadat, şeriat, tarikat, marifetle hakikate erenlerdir. Bu zamanda müceddit olarak sen onların son halkasısın. Sen git bütün iklimlere irşad et. Şah Abdullah Dehlevi Hazretleri Müceddit Mevlana Halid Ziyaeddin'in atının özengisini tutar, onu atına bindirir. Yedi iklimi irşad etmek üzere Bağdat istikametinde ufka doğru atını sürdürür. Peşinden iki damla gözyaşı. Aleyke avnallah, fi eminallah. Son görüşmede Nakşiye, Kadiriye, Sühreverdiye, Çeştiye, Kübreveyye tarikatlarından icazet aldı. bin iki yüz yirmi altı senesinde tekrar Süleymaniye'ye geldi. otuz beş yaşında irşada başladı. Sonra Bağdat'a geldi, yedi sene talebe yetiştirdi. Sonra da Şam'a geldiler. Ve Salihiye'de kurdukları dergâh-ı şeriflerinde her gün sohbet yapıyor. Feyz türlü talim ve terbiyelerle yakın zamanda binlerce mürid, yüzlerce halife yetiştiriyor. Şam'a Bağdat'tan geldikleri için ona MevlanaHalidBağdadi diyorlardı. Müceddit olarak şeriata ve tarikata muazzam bir asr-ı saadet neşesi veriyor. Güce din ve yol, karışmış olan batıl adet ve akidelerden temizleniyor. Aktarı aleme bu âli himmetin nurları yayılıyordu. Hazreti Halid zahir batın ilimlerinde görülmedik bir vukufa sahip, şah-ı gedahi irşat ve teveccühü galip, tesir ve idarede emsaline faik, mazhar-ı kül bir zattı. Çok hadisi şerif okurdu. Divanı ve diğer telifatı meşhurdur. bin iki yüz elli üçte Şam'da Salihiye'de sinni saadet olan altmış üç yaşında vefat etti. Kabirleri ziyaretgahtır. Hale Fevzi Cari himmeti âlidir. Silsilede emaneti Şah Ali Abdullah Dehlevi'den almışlardır. Himmetiyle kalbi salik bir ziya diye anılır. Rahmetullahi aleyh.